Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte Fifth Types'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zar zor hayatta kaldık. Maviyiz ve durumumuz çok kötü. Bir tane uçaklı manyak var. Ama başarabiliriz. Biz inanırsak her şeyi yaparız. Bacaklarım olmayabilir ama yaşıyorum. Bacağım kopmuş. Sadece sakin sakin buradan altınlarını çalacağım. Ya ama lanet bir şey. Abi öldük ya. Ya abi lanet bir şey yüzünden öldük ya. O lanet parçanın sıçraması yüzünden. Alın o zaman. Bu ne abicim ha? Görünmezlik kılıcı. Şöyle patlata patlata yıkalım yeşilleri. Yeşiller kazanmasın. Ama maalesef ki kazandılar. Ya abi bu adamlar varken yapamıyorum ya. Adamlar bomba şeyde full bombalıyor ya. Ha, koş koş koş, mega gemiler, mega gemiler. Hemen hemen hemen. Ateşleyin. Allah, bize nasıl denk geldi lan o top? Evet, içeri girdik, içeri girdik, içeri girdik. Yıkın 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 yıkın. Yavaş yavaş bütün altınlarını alacağım. Şöyle köşeleri yapayım ki zeminleri kırmayayım. Zeminleri kırarsam alamam. Gayet de güzel altın veriyor bu arada ha. Böyle böyle bomber gemisini alabilirim. Böyle hepsini yok edeceğim. Sonra da spawn pointlere geçeceğim.
Böyle böyle acaba direkt bütün destekleri mi yıksam? Onu da yapabilirim aslında. Spawn pointlere yönelmeyi tercih etmiyorum abi çünkü çok fazlalar. Zorlu olacak. Abi havaya uçtu bura. Bu kadar hızlı olsun istemedim. Şurayı da yıkmam lazım. Allah! Ya ne yani, nereye ateş ettiğine dikkat etsene be kardeşim be. Aynı takımdanız biz. Yıkın. Nasıl? Nasıl hemen olur? Lan daha yeni başladık. Of of. Çok saçma ya. Kızıl olana geçeyim de. Allah, bomba yağdı. Ha, enfeksiyon açılmış. Bomba bomba bomba. Allah! Hemen mi ya? Hemen gemiden fırlayamam ama. Evet, şimdi burada kazanmak için herkesi kendimize çekmemiz lazım. Hemen. Tamam, bu artık bizden. Evet, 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 evet. Hemen şurayı patlat. Şu bütün şeyleri al. Yeşilleri direkt bitirelim abi. Evet, onu tekrardan ele geçirdim. Şöyle bütün spawn pointlerini nişan alalım. Şöyle ateşleyelim. Evet, patlat patlat patlat. Aa! Ya ama bak vallahi bu oyunda böyle saçmalıklar olunca çok kızıyorum ama ha. Ya çok saçma, çok saçma. Şunu azıcık... Allah, biz niye öldük ya? Ya biz niye öldük hemen? Ya Allah cezanı versin. Yürü git. Öl der. Öl, öl. Ya abi biz burada para falan ele geçirmeye çalışıyoruz. Adamlar direkt bize yönlendiriliyor. Batsın lan mavi. Batsın lan maviniz. Mavinizin...
Evet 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 evet. Evet. Yık yık yık. Bütün mavilerin içinden geç. Bütün maviler. Şu morlar da gebersin. Bütün spawn pointlerinizin ağzına sıçacağım. Hayır, her yerdeler. Ya nasıl mavi takım maçı kazanır? Nasıl nasıl? Of ya, valla server değiştirmek istiyorum ama. Yok abi ya, o uçan bomber uçağını senin götüne sokacağım. Senin götüne sokacağım. Sen nereye katılırsan ha bak ben de mavi oldum ha. Sen nereye katılırsan ben de oradayım. Artık kazanmak istiyorum. Ha işte uçak da burada. Tabi bu bomber değil ki, bu normal düz uçak bu. Ha, ölüm maçı. Ha, ölüm maçını direkt aldılar ki. Evet, yarıldı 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 yarıldı. Gür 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 gür. Hayır. Öyle değil. Dal içeri dal içeri dal içeri. Hemen al şuradaki paraları. Koy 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 koy. Bu sefer de kırmızı olmuşlar. Abicim çok güçlüler, çok güçlüler. Allah, bu böyle daha hızlıymış. Aa, yıktım. Şurada bir şey. Abi morları eleyeceğim ben komple. Aslında mavililer... Ha doğru, o mavili bizden lan. Bir şey olmaz. Hoppa, aldım bir tanesini. Evet, onların kulesi de gitti. Hoppa, tamam, oradaki spawn pointler yok oldu. Bir tane de bomba atalım. Şöyle şöyle komple morlar yok olacak. Şu sarıları da azıcık var.
Evet, aynen böyle. Ölmek mi istiyorsun? Al, al, al. Gemini yıkacağım. Al, böyle böyle gemini yıkarım senin. Al hatta direkt öl sen, öl. Sen yaşamayı da hak etmiyorsun. Belki bir ihtimal beni öldürebilirsin dedim ama. Roket atar, roket launcher'ı çekmek aklına gelmedi sen. Güzel güzel. Lan bir yürüyün gidin. Öl sen. Sen de öl. Hadi son bir kill, son bir kill. Nerede o? Aha o da burada. Ve kazandık. Ho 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 ho. Seni de öldüreceğim. Evet, çok güzel oldu bu. Profesyonel sunucu diyor. Profesyonele girebilirim ama yok ya, burası güzel. PvP öldürmeler 12, yok edilen 1579. Bayağı bir şey de yapmış. Ben de halbuki morların içinden geçmiştim. Ha, o klasik. Hemen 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 başlayalım. Hemen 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 geçelim. Allah kahretsin. Hemen geçelim, hemen geçelim. Ateşleyin. Fırıncılar olarak savunacağız. Bunların bütün kullanabilecekleri silahları yok edeceğiz. Yeşiller anında elendi bile. Şimdi bu adam kırmızılı, o yüzden kırmızılılara saldıralım azıcık. Oh, nereden geldi lan o? Hiç görmedim vallahi. Allah! Sizi yok edeceğim lan. Sizi yok edeceğim. Öldüreceğim sizi. Bu yaptığınız en son hata olacak. O da öldü. Düşman gemisinden biraz altın çal. Basitti. Yeşiller yavaş yavaş bitiyor. Ama kırmızılar hepten güçlü kaldı. Onları yenmemiz lazım. Abi bizim gemi ne ara gitti? Bizim gemi ne ara gitti ya? Ya niye ilk elenen hep biziz?
Çekemiyorlar bizi, çekemiyorlar, çekemiyorlar. Hayır. Yapamazsın bunu. Ya nasıl yaptın onu ani o refleksle ya? Sık sık. O bir tane daha uçaklı bizim takımdan. Ama kırmızılar inmeli. Onlar çok riskli. Evet, yavaş yavaş parçalanıyorlar. Düşman gemisi. Öl. Öl dedim. Bat. Bat. Öl artık be. Bir türlü batmadın. Bak şurada ne güzel altın var. Hemen öldür böyle. Hemen şöyle. Şurada bir tane bomba. Bu hiç güzel olmadı ya. Abicim savunma yapmalıyız. Savunma. Kim saldırdı bize? Tam kaçmasını engelledik. Şu değil mi? Aynen o. Koş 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 koş. Sen kimsin? Sen turuncusun, tamam. Sen gidebilirsin. Sen bizim adamımız. Ben nasıl öldüm ya? Abicim bu haksızlık, bu büyük haksızlık. Abi kırmızılı. Lan kırmızı şortlu. Ulan kırmızı şortlu atom bombası mı atıyorum be? Ya ama niye hep ilk biz ya? Niye ya? Bir sarı bir kırmızıları kazanmasına izin vermeyeceğim. Kamikazeci. Bana ne? Her şekilde kırmızılar kazanmayacak. Her halükarda kazanamadın işte. Ah, sarılılara gitti. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın, sağlıcakla kalın.